Polis. İçerideyiz. Herkese selam, polis modun başka bir bölümle karşınızdayım. Bugün SWAT team olarak görev yapacağım. Büyük bir operasyona gideceğiz. Hemen yan taraftan beni alacaklar. Diğer tim. Şimdi oraya doğru gidelim. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet, büyük operasyona gidiyoruz. Herkes araçlara binsin. Aracı ben kullanmıyorum yalnız. Arkada oturuyorum şu anda. Kemerimi de takayım. Bütün yolları boşalttık. Büyük bir operasyon var. Operasyon binasına gidiyoruz. Tim komutanı benim yalnız. Briefing vereceğim. Evet, bizim tim. Harika. Operasyon binasına gidiyoruz. Bakalım neler yapacağız. Hadi bakalım. Büyük temizlik yapacağız. Onların canlarını okuyacağız. Kıçlarını tekmeleyeceğiz. Aşağılık herifleri. Köşeye sıkıştırdık onları. Şimdi o binada avlayacağız onları. Oğlum tersten girdin. Hayırdır? Şoför tersten girdin. Ne yapıyorsun sen oğlum? Sarhoş musun lan? Bu şekilde göreve gidilir mi? Nasıl olsa diyorsun yollar boş, kafama göre drift yaparım. Tersten girerim. Peki öyle olsun bakalım. Operasyon noktasına geldik. Bas gaza, bas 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 bas. Bas gaza. Okey. İşte buradayız.
Benim time bir briefing vereyim. Ondan sonra operasyon binasına geçelim. Evet beyler, hazır mısınız? Hemen yan binada operasyona başlayacağız. Adamlar çok tehlikeli. Hepsinde silah var. Hepsinin canını okuyacağız. Onların kıçlarını tekmeleyeceğiz. Herkes silahını davransın. Beni takip edin. Hadi bakalım beyler. Gidiyoruz. Koşun koşun. Go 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 go. Hadi bakalım. Operasyon binası burada. Büyük bir çatışma olacak. Diğer timler de burada. Geldik. Evet beyler. Hazır mısınız beyler? Ölmek var, dönmek yok. Operasyona başlıyoruz. Evet, yukarı çıkıyoruz. İçeri giriyoruz. Polis! İçerideyiz. Bu da gitti. Başka gelen var mı? Polis! Atın silahı. Bu gitti. Evet. İçerideyim. Geliyor bir tanesi. İçeri girecek gibi. Evet. Evet. Evet beyler. O gitti. Var mı başka? Oğlum. Her yerden saldırıyorlar bunlar. Hadi. Oğlum. Hadi.
Az kaldı. Bir kişi var orada. Hadi hadi. Tamamdır. Devam et, devam et, devam et.
You asshole!
Devam et. Go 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 go. Gidiyoruz. Burası temiz, burası temiz. Hadi. Kimse var mı burada? İçerideyim. Burada kimse yok. Okey. Devam ediyoruz. Burası temiz. Oo, merdivenlerden yukarı çıkacağız. Evet beyler, dikkatli olun. Evet. Okey. Çıkıyoruz. Oğlum canım azaldı ya. Ne yapacağız? Yukarıdayız. Şöyle bir kapı açayım. Burası temiz gözüküyor. Temiz. Devam ediyoruz.
Loser.
Oğlum bir dakika lan.
Oh, shit.
Burası temiz. Burası temiz. Burası temiz. O kapıyı açmamız lazım. Burada kilit var. Şifreye gireceğiz. Hadi bakalım. İçeri girmek için iki kademeli şifre var. Onu girmemiz lazım. Evet. otuz bir seksen üç. Hadi hadi. Buldum. Yukarıda yukarıda. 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 Hadi. Nereden kayboldu bir anda ya? Evet. Okey. İkinciye geçelim. Burası tamam. Hadi hadi hadi. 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 İçerideyiz. Evet beyler. Oğlum canım azaldı ya. Eyvah. Buradan nasıl gireceğiz içeri? Tam da giremiyorum ki içeri.
Oo, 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 oo. Geri çık, geri çık, geri çık. Oğlum canım azaldı ya. Canım azaldı.
Get behind something!
Canım azaldı.
Down here!
Kaç kişi var orada?
Dickhead!
Evet beyler.
Where you getting on now?
Evet. Bir dakika, bunları bir sis bombası atayım ben.
Get some cover! Fucking retard! Killing makes my dick hard! Ah!
Burası temiz.
Do anything from here!
Evet beyler. Devam edin, devam edin, devam edin, devam edin. Devam edin.
Fucking everything!
Biz de zehirlenmeden gidelim buralarda. <laughs> Hadi. İçeri giriyoruz. Bir kişi var orada ya. Nereye gidiyor? Aşağı mı indi? Senin kıçını tekme edeceğim. Canını okuyacağım seni aşağılık herif. Geliyorum yanına. Bekle orada. Bekle bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Nereye kaçtın oğlum sen? Hangi deliğe kaçtın? Burada yok. Burası temiz gözüküyor. Aşağı indik. Oğlum bu nereye gitti lan? Dışarıya mı çıktı lan bu? Nerede lan bu? Binanın dışına çıkmışlar. Binanın dışında mı lan bunlar? Geliyor, geliyor, geliyor. Of.
Can't believe I get paid for this.
Burası temiz, burası temiz. Orada bir kişi var lan. Geliyor bak bak. Tamam tamam gitti, o da gitti, o da gitti.
I'm the last thing you're ever gonna see!
İçeri giriyoruz, içeri giriyoruz beyler. Burası temiz, içeri giriyoruz. Oo, tünele girdik. Nereye gidiyoruz? Bu tarafa. Çıkışı bul diyor. Çıkış bu taraf. Hadi. Oğlum canım azaldı ya.
Oo.
Put
Ateş ediyorlar.
Get
Vay arkadaş ya. Nerede bunlar? Nerede?
Die, you fucker!
Aa, yukarıdalar. Evet, ilerliyoruz.
You cocksucker!
Şunlara bir sis bombası atsam ne olur? Bir işe yarar mı acaba? Deneyelim bakalım.
Motherfucker!
Oğlum <laughs> aşağı düştü ya. Hadi.
Die!
Heh, bir tane attım. Onu da atayım.
Asshole!
Belki uzaklaşırlar oradan.
Back! Back!
Aha.
Where you gonna go now?
İyi, temizlendi o.
You might as well give up!
Diğerleri kaçtı. Terrorist boss and send special team operation. Find and kill him. Onu bul ve yok et diyor. Tamam, yukarı çıkıyoruz. Dağıttık hepsini ama kaçtılar. Aha. Zehirlendiler. Evet, ilerliyoruz. Dikkatli olun. Operasyon henüz bitmedi. Burası temiz. Burası temiz. Devam ediyoruz. Evet. Hadi. Burada birisi mi var acaba? Harbiden ha, burada birisi var. Zırhlı birisi var. Nasıl temizleyeceğiz lan bunu? Aha, beynini dağıttım. <laughs> Tek kurşunla temizledim. Nereye geldik biz? Oo, operasyon bitti galiba. Ne oldu? Sahneye çıktık. Oradan girdik, nerelere geldik? Olay bitmiştir. Operasyon başarıyla gerçekleşti. Evet. Güzel bir gösteriydi. <laughs> Gösteri bitmiştir. Dağılabilirsiniz. Okey. Bizim timin aracı burada. Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.